Bu videoya geçme çünkü bu videoda aslında biraz kafa açacağız. Nasıl mı? Şimdi Enis Doku Hoca'nın bir sohbeti vardı. Sohbette bir ayetten bahsediyor ve bu ayetin çok etkilediğini söylüyor. Ve ne hikmetse ben bu ayeti yaklaşık 2 yıldır panomda bulunduruyorum ve karşıma baktığım zaman sürekli bir hatırlatma oluyor. Peki neydi bu ayet? وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Hablil verid şah damarı diyor. Yani biz sana şah damarından daha yakınız diyor ayette. Şimdi bizim sorunlarımız olduğumuzda daha kendimize bile, kalbimizden dilimize bile çıkartamıyorken o sorunu ailemize, arkadaşlarımıza, en sevdiğimiz insana bile söyleyemiyorken Allah diyor ki biz sana şah damarından daha yakınız. Şah damarı dediğimiz şey bizim beynimizin içine kadar giden bir yapıyken demek ki Allah bizim gözümüzden görüyor, bizim kulağımızla işitebiliyor, bizim kendi kalbimizden beynimize bile taşıyamadığımız sorunları algılayabiliyor ve farkında. O zaman yaptığımız en ufak bir iyilikte bile bir sevap, bir arayış anlayabilirken yaptığımız, uğradığımız en kötü bir mağduriyet olsun, birisi tarafından bir sıkıntı olsun, Allah bu ufacık sorunu bile biliyor. Bu bakış açısıyla bakmak lazım. Allah'a emanet. Bay bay.